Kentte yirmi Ağustos'ta Bayraklı ilçesi Turan mevkisi sahiline ölü balıkların vurması ve kötü koku sorununun ortaya çıkması sonrası İzmir Büyükşehir Belediyesi ekiplerinin denizde başlattığı temizlik çalışması devam ediyor.
Yukarı mahallelerden söylediler. Camları kapıları kapattık, koku buraya kadar geliyor diyorlar. İnşallah gerekli şeyler yerlere iletildi. Herhalde çözüm olacaktır diye düşünüyorum. Şu anda ben buradaki balıkların toplanmasını bekliyorum.